Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah. Bu sene, bu sene sizin oluşturduğunuz yaklaşık işte bir yılı geçmedi bile. Yani burada temel atma töreni için yine Samsunlularla beraberdik. Adli Tıp Grup Başkanlığımız e, burada Samsunluların istediği bir yatırımdı. E, temelini attık ve bir yılda da inşaatını tamamladık. E, Grup Başkanlığı burada çevre illere de hizmet verecek. Gecikmeksizin, çünkü adli tıp önemli. Ee, yine bugün Bölge Adliye Mahkemesi ve Bölge İdare Mahkemesi'nin yeni binalarının temel atma törenini yapacağız. Biraz sonra oraya geçeceğiz. Tabii burada e, Komisyon Başkanımız Sayın Mehmet Muş'un, milletvekillerimizin çok büyük emekleri var. Çok sıkı takip ettiler. Başlangıçtan bu yana e, buraya Adli Tıp Grup Başkanlığı'nın hem bölge başkanlığı olsun hem de e, fiziki mekanda yeterli olsun diye çok gayretleri oldu. Onların da ısrarları çok faydalı oldu. Bu süreci hızlandırdılar. Ben onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Samsunlara hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol.
Teşekkürler Sayın Bakan.
Sağ